Bacak nerede?
Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Eşim ve oğlum ve kızımla güzel bir havada, güzel bir parka dolaşmaya geldik. Hem de bir Bollerwagen'den böyle gördüğünüz gibi. Evet, eşim çekiyor. Burada da Sefa, Paşa ve Prenses Esila. Esila bir halo de bakayım.
Alo.
Halo. Sefa bir de sen. Durun bir de Sefa'ya. Sefa bir de sen halo de. Halo.
Alo.
Halo. <laughs> Evet. Nereye geldik? Sefa yorulmasın diye bazı zaman çok yoruluyorlar. Böyle bir şey aldık kendimize. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel. İkisi de oturdu. Anne baba çekiyor. Evet, şu an gördüğünüz gibi eşim çekiyor. Evet. Eşim arkadan geliyor. Ve biz koşuyoruz. Evet. Sefa. Nereye? Nereye geldik Sefa?
Merdivene çıkıp.
Hemen dur. Esila. Esila. Evet. Bekle, oradan çıkılmıyor. Şuradan. Evet. Bekle bakalım. Wow Sefa, burası baksana. Burada ne var? Bak. Evet. Şimdi geldik. Bayağı yorulduk. Sefa bekle lütfen. Anneyi bekle. Beklemeyi öğrenmesi lazım. Lütfen orada kendisi bekliyor. Buraya çıkacağız. Çok yüksek. Evet bekle. Anneyi bekle. Anne gelmedi bak. Anne gelmiyormuş. Biz kendimiz çıkıyoruz. Hadi. Hadi bismillah. Bir etaptı. Bu ikinci etap. Evet. Beraber çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi Stuttgart ayağımızın altında. Sefa korkuyor musun? O zaman elini ver. Evet. Aynen. Böyle şeylerde de el vermeyi öğretiyorum. Yani. Tamam, düz düz düz. Ha. Tamam. Gel. İyi tamam. Dur Esila.
Aşağı.
Tamam gel.
Aşağı.
Esila yanıma gel.
Aşağı.
Şu an korktu gördüğünüz gibi.
Hayır.
Öbür taraftan iniliyor. Gel. Gel kucağıma gel. Kucağıma. Kucağıma.
Aha, evet. Bu böyle.
Merhaba.
Bu aşağı inelim diyor.
Evet aşağı.
Bu ne, sen ne istiyorsun?
Ben yukarı
Bu yukarı çıkalım diyor. Bu aşağı inelim diyor. Ortada kaldık, bir ikna edelim. Bakalım. Sefa, Sefa ben seni kucağımda taşıyacağım, tamam? Kucağımda taşıyacağım. Ondan sonra hiçbir şey olmayacak, korkmayacağım. Ben seni kucağımda taşıyacağım, tamam mı?
Tamam.
Bakın Sefa hiç korkmuyor. Ben çünkü Sefa'yı kucağımda taşıyacağım. Oldu. Evet, şu an gördüğünüz gibi Sefa kucağımda gidiyor. Evet. Aha. Evet. Vay, görüyorsunuz. Çok şey. Evet, şimdi de aşağı iniyoruz. Biraz yüksekten korktu Sefa. O yüzden aşağı iniyoruz. Esila çıkmak istedi ama abisi biraz korktu, değil mi Sefa? Şimdi aşağı iniyoruz. Ama şu an hiç korkmuyorsun değil mi? Korkmuyorsun değil mi? İyi misin?
İyiyim.
Tamam. Hadi Esila gel.
Hayır.
Hadi bakalım.
Elimi tut.
Tuttum. Abi de senin elini tutsun. Evet, yavaş iniyoruz. Evet, şu an son adımlar iniyoruz. Yavaş. Evet. Sefa. Sefa. Sefa o nedir? Nedir bu? Ne bu?
Aa, at. Hadi gidelim.
Hadi bir bak bakalım, gel. Bir bakalım içinden.
Ben bakayım.
Bir bak bakayım. Bir şey görebiliyor musun?
Aa, bak bir şey görüyorum.
Ne?
Bak atla. Hadi gidelim.
Tamam, bekle. Tamam, bekle. Esila'yı da bekle. Evet, her zamanki gibi yine Sefa bir karusel oyuncak alanı buldu. Göstereyim. Böyle bir şey. Evet. Böyle bir şey. Sefa buraya bindi. Neye bindin Sefa? Bu ne?
Deve.
Deve mi? Oho, deve. Deveye hadi gidiyoruz de.
Deve hadi gidiyoruz. Başlıyoruz.
Yanında kim var? Yanında senin kim var? Bak bir kız var. Sefa. Bak. Kız var yanında değil mi? Bak yanındakine. Kim bu?
Sika.
Arkadaşın mı?
Arkadaşım.
Ha, halo de.
Alo.
Ama yüzüne bak, halo de. Hallo, wie
Wow, bak tren var.
Tren var, evet. Orada treni gördü. Hallo, wie heißt du?
Alo, yes.
Wie heißt du de?
Hast du?
Ama bak kıza bak da wie heißt du de.
Hast du?
Wie heißt du? Söylemiyor. Utandı. Evet. Şimdi Esila'ya bir de gidip bakalım. Evet, Esila da burada. Esila? Esila, neye bindin? Neye bindin sen?
Ata.
Ata. Hangi renk at?
Beyaz.
Beyaz. Atı sen çok mu seviyorsun? Abi neye bindi bir bak bakayım.
Neyi bekliyorsun? Adamı bekliyorsun değil mi? Niye? Niye adam bekliyorsun? Elindekini vereceksin ha? O ne? Göster. Ne bu? Evet. Onu vereceksin. Ondan sonra adam diyecek tamam okey gidebiliriz. Evet. Nihayet başladı. Sefa. Sefa, Sefa. Sefa geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Şimdi waffle almaya gidiyoruz. Sefa'ya sordum. Sefa, ne istiyorsun?
Waffle.
Waffle. Tamam gel kendin iste. Gel bekle sırayı. Gel bakayım. Sıra var. Kendisi istemeyi öğrensin. Bekle. Sonra sen de. Waffle bekliyor. Gördüğünüz gibi. Burada. Evet.
So, bitteschön.
Wow, danke.
Ciao, ciao.
Danke de. Hop, hop. Oh, yavaş. Ha.
Bakayım güzel mi?
Dene. Ha.
Wow.
Aferin. Wow.
Güzel mi?
Güzel. Evet. Evet. Şimdi bugün ilk defa Sefa'ya bir tane GPS çipi taktım. Onu test ediyorum cep telefonuyla. O GPS çipini çaldırttırabiliyorum. Yani telefondan düğmeye bastığım zaman çalıyor. Ama inanır mısınız kendisi hiçbir reaksiyon göstermiyor. Onu şu an size de gösterebilirim. Şu an Sefa yine bizden uzaklaştı. Ben cep telefonuyla onun yerini buluyorum bu sayede. Ama bazı zaman da hat kendi kendine kopuyor otomatikmen. Şu an suların yanına gitti. Cep telefonundan tabi onu hep takip ediyorum. Bize ne kadar uzak veya ne kadar yakın olduğunu. Daha mantıklı. Bazı zaman şeyi kaybetse de bizim olduğumuz yeri GPS'i kaybetse de ama oluyor. Şu an suların orada. Bakın bir çaldırtıracağım burada. Gördüğünüz gibi bunu açtığım zaman buradan gördüğünüz gibi basabiliyorsun. Çalıyor. Kendisinin cebine koydum. Bastığınız zaman evet. Şu an Sefa'da çalıyor. Bakın. Sefa! Sefa buraya gel. Sefa. Bakın Sefa ne çalıyor? Ne çalıyor? Cebinde bir şey mi? Sefa.
Ha, o çaldığı zaman benim yanıma geleceksin, tamam mı? Onu bana getireceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam, bu çaldığı zaman demek ki baba yanında yok, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Koy cebine yine. Koy cebine koy. Kapat cebini. Tamam, ben kapattım. Cebini koy, koy cebine. Kapat cebini. Cep böyle, cep önemli. Cebine koymanız çok çok önemli. Kaybolmasın niteliğinde. Şu an suların oraya gidiyoruz. Oo, ne güzelmiş burası. Evet. Bekle. Dur. Şurada gel. Bak şuraya ayaklarımızı koyalım mı? Evet, bir dakika ayaklarımızı koyalım. Bir dakika. Evet, şu an Sefa'yla bir mola verdik. Hem de bakın nerede mola verdik. Böyle. Sular gidiyor. Evet. Ve ayağımızı koyuyor. Oo! Ne kadar soğuk. Oo! Sefa. Evet. Soğuk, çok soğuk.
Çok soğuk.
Evet, sakın gitme oraya doğru, düşersin. Hoppala. Hoppala. Oo, çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Evet, al. Hop. <laughs> Evet. Güzel mi?
Güzel.
Wow. Evet, Sefa'yla sulara geldik böyle. Evet.
Hayır.
Evet, böyle su geliyor bize.
Ya.
Aa, su geliyor. Aa, su geliyor. Sefa. Su geliyor. Evet. Ve Sefa da çok seviniyor böyle. Dikkat, önüne bak, önüne bak. Şimdi bize doğru mu gelecek su acaba? Acaba su bize doğru gelecek mi Sefa?
Gelecek.
He? Evet, bakın. Wow. Sefa yerini buldu. Manzaraya bakaraktan. Evet. <laughs> Onlar ne? Ne yapıyorsun Sefa? Ne yapıyorsun? Suyu çok seviyor, değil mi? Çok seviyorsun suyu, değil mi? Oo! Oo! Evet. Evet. Tutmasa vallahi atlayacak ha. Hop. Çok güzel. Evet, değil mi babam? Ayağın üşüdü mü? Hadi gel. Giyin çorabını. Yeter bu kadar. Ayağın üşüdü değil mi?
Hayır.
Üşümedi mi ayağın?
Sürmedi.
Nasıl üşümedi? Bakayım. Buz gibi olmuş. Abo. Buz gibi. Sefa nasıl üşümedi?
Ya.
Bakayım.
Oo, oo, çok soğukmuş. Oy. Ay yapma yapma. Ey. Oh. Oh. Tamam tamam tamam, yapma. Yapma Sefa, üstümüz ıslanıyor lütfen. Lütfen. Heh, öyle yapabilirsin, tamam. Aferin. Çok güzel. Biraz daha havalar daha ısınsın değil mi? Senden açık yüzme havuzuna gideceğiz değil mi Sefa? Evet, havalar biraz daha ısınsın değil mi? Sonra böyle dalgalı var ya, dalgalı. Oraya gideceğiz değil mi?
Havuç.
Evet. Hem çekim yapmaya çalışıyorum hem de Sefa'yı bir yanda göz kulak olmaya çalışıyorum. Çok zor bu bir iş. Gerçekten çok zor bir iş. Şu an çoraplarımızı çıkarttık. Sefa da çıkardı. Ve kendisi çayırda gördüğünüz gibi yürüyor. Evet. Neden bu çok çok önemli? Otizmde zaten insanlar her şeye duyarlı ve ilk başta Sefa yanlayarak çayırda falan kesinlikle yürümezdi. Kesinlikle her şeyden şeydi, çok hassastı vücudu her şeye. Şu an gördüğünüz gibi yanlayarak koşuyor. Hiçbir sıkıntı olmadan, değil mi Sefa? Evet. Bakın. Evet. Ve bu çok çok önemli. Yani bunlarda hassaslık çok var. Ben de bu sayede o hassaslığı kendisinin hoşuna gidiyor şu an. Diyorum bak babam, ben de çıkardım çorabımı vesaire filan. Kendisi de çıkardı gördüğünüz gibi. Sefa, güzel miydi burası? Güzel. Ne yaptın? Nereye gidiyorsun? Gel, oraya çıkma, orala. Gel. Evet, Sefa ne yapıyor? Sefa al o zaman, sen çek benim fotoğrafımı. Al.
Ben çekeceğim.
Al. Dur, ilk Sefa çekecek. Şimdi ben Sefa'ya veriyorum, teslim ediyorum. Buyur. Evet, hadi bakalım. Evet. Şu an Sefa bizi çekiyor. Evet. Sefa, görüyor musun? Evet Sefa. Alo.
Alo.
Sefa, Sefa'da kamera. Sefa bizi çekiyor. Çok iyi çektin. Şimdi Esila'da sıra.
Bakayım çekmiş mi?
Evet. Evet. Şimdi sen bizi çek. Al bakayım.
Al tutma.
Tutayım. Oh, tutayım. Tamam. Evet. Oradan bakabilirsin ne çektiğine. Ha. Yo, bak oradan. Ha, oradan bak. Bize bak. Ha.
Alo.
Alo.
Esila.
Aferin Esila. Evet, şimdi Esila'da sıra. Şimdi Esila çekecek bize. Daha demin olmadı maalesef. Teknik bir arıza yüzünden. Şu an Esila'da. Esila, buradan bakabilirsin. Bak buradan. Tut iki elinden. Ha. Bak buradan bak bana. Bak buradan. Yo, bak bana, şuradan bak yeter.
Tamam.
Ha. Tamam, burada kal. Zaten video çekiyorsun, fotoğraf değil. Ha. Gel bana doğru. Bana doğru gel.
Gel bakalım. Çekiyor musun? Abiyi çek. Abiyi de çek. Bak koşarken abiyi çek. Ha. Çek abiyi. Evet. Çek çek çek. Aferin. Şu an Esila çekiyor gördüğünüz gibi. Evet. Abiyi çek. Aferin.
Tamam, bir tane daha çekelim. Aferin. Dur, ışık geliyor. Güneşli de yapalım.
Evet. Şimdi hepsi ağaca çıktı. Gördüğünüz gibi. Sefa şöyle yap. Evet. Çok güzel.
Şimdi
Bakalım. Wow. Esila da çıktı. Bekleyin. Sefa güzel mi oradan?
güzel.
Evet. Ağaç çok büyükmüş. Baksana. Wow Sefa.
And baba ben bu ağacın 100 saat altı yukarısında duracağım.
Ha, 100 saat yukarısında duracaksın. Çok mu sevdin?
Evet.
Sen Sefa?
Evet.
Sen de mi çok sevdin?
Evet, çok sevdim.
Sen de mi burada kalacaksın?
Evet.
Ha.
Bizi bırakıp burada gidersiniz.
Gelsene bir.
Gider miyiz?
Evet.
Gel.
Evet.
Şuraya bir bak gel.
Gerçek yeni artır yeni.
Tamam. Şu an bence bir yarım saat oldu. Halen buradayız. Bunun nedeni de Sefa kalabalık ortamdan, yani kalabalık da değil burası ama çok sakin bir ortam. O yüzden kendisini çok sakin bir ortamda hissettiği için burada halen buradayız. Şu an kafasını biraz vurdu. Sefa iyi misin?
İyiyim.
Bakayım neren? Gel bakayım. Gel. Bakayım. Nereni vurdun?
Kulağıma.
Kulağın, bakayım kulağın, iyi misin?
İyiyim.
Hani nerede?
Bu da.
Bakayım. İyi misin?
İyiyim.
Tamam, iyiymiş. Evet, hem Esila hem de Sefa her zaman şunun için dövüşüyorlar. Bir ben çekerim, bir o çeker. Bir ben çekerim, bir o çeker gibisine. Şu an hayvanların yanına geldik.
Ama sen biraz ben yaparım.
Ağır ama kızım ağır.
Evet.
Hadi gel gel.
Hadi gel gel.
Gel. Baba seni bekliyor.
Evet. Hadi. Evet. Şimdi Sefa'da sıra. Sefa çekiyor.
Keçi, gofret ister misin? Keçi, gofret ister misin? Keçi. Hadi keçi al. Hani yemek ye.
Evet. Evet. Oo, bu ne kadar küçük. Esila senin gibi.
Evet.
Ay ay ay. Ne kadar küçük bu. Evet, şuna bakın. O da babası keçinin. Babanın keçisi. Baba keçi. Ne yapıyorsunuz? Evet.
Hadi. Oh.
Evet.
Konuşuyor.
Ay.
Hadi hadi.
Aha. Oh. Evet.
Hadi al. Al al. <laughs> Yine nasıl? Al.
<laughs> Güzel mi Sefa? Bak bak bak. Şöyle bir her yerde olduğu gibi burada da bir oyun parkı var çocuklar için. Çok önemli. Sefa burada sabaha kadar eğlenecek. Bunu artık...
Ne? Miç.
Ne o?
Bu ne ya?
Ne bu?
Vinç.
Vinç mi? İtfaiye arabasına benziyor ama.
Sen
Evet. Evet. En sevdiği oyuncak. En sevdikleri oyuncağa sıra geldi. Dur. İyice hızlı. Hızlı. 1, 2, 3.
Tam yapamadım.
Evet. Evet, yapıyorum o zaman.
Hadi sayıyoruz. 1,
2, 3.
Çekelim.
Şimdi anne de. Anne de.
Oh. Evet. Neye binelim?
Şimdi anne.
Sefa burada ne yapıyorsun? Bu nedir?
Ekskavatör.
Ekskavatör. Oo, kepçe mi bu yoksa? Kepçe. He, hadi doldur kepçeni. Doldur. Evet, aferin. Evet. Açıyor. Aferin. Evet, hadi. Aferin. Hadi bakalım, doldur kepçe. Ha? Evet, kaldır ve dönder. Aç. Aferin.
Evet, şu an flamingoları gördük. Onlara doğru gidiyoruz. Çok güzeller. Wow. Flamingo, biz geldik. Wow. Esila da bakayım. Esila da tek ayak üstünde duruyor. Sefa sen? Ah, ah. Ne diyor? Flamingo ne dedi Sefa? Sefa, oha. Sefa tek ayak üstünde dursun bir göreyim diyor flamingo.
Aliningo, hadi gel.
Hadi gel. Hadi gel. Flamingo.
Hadi gel.
<laughs> Gel.
Gelsene.
Gelmiyor flamingo. Evet.
Bak.
Bir de atlara bakalım.
Merhaba.
Aha. Oo.
Atlara
Dikkat dikkat dikkat.
At hadi gel.
Wow. Bunlar pony.
Pony.
Evet, bunlar pony. Evet.
Ama sıra abide.
Böyle de bazı zaman dövüşüyorlar gördüğünüz gibi.
Biraz sıra abide. Sen sürdün, şimdi sıra abide.
Evet. Böyle. Heh. Evet.
Biraz abi sürsün.
Evet.
Gel.
İyi, tamam. Tamam, gel Sefa o zaman. Biz baba oğul. Al al gel. Al tamam. Gel gel. Al sen gel. Hadi. Biz el ele. Tamam. Al. Al o zaman. Al.
Scooter.
İyi, biz skuterımıza gidiyoruz. Gel. Gel.
Aa, otursana.
Heh.
Sen de abiyi çek gel.
Tamam. İyi tamam.
Sen de mi oturacaksın? Tamam, sen de otur.
İyi.
Birlikte oturun, yoruldunuz değil mi?
Tamam.
Hop yavaş.
Evet.
Hadi bakalım.
Heh.
Heh, çok iyi oldu.
Tamam.
Hadi.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Yoruldunuz değil mi?
İkisinin de gönlü oldu. Bu da çok çok önemli. Her zaman sıkıntı oluyor bizim açımızdan. Esila ile Sefa her zaman bir kavga içindeler. Ama normaldir. Normal çocuklar da kavga ediyor ama bunlar da biraz daha aşırı. Bu şekilde hep orta yolu bulmaya çalışıyoruz. Bağırarak değil, Sefa'nın dilinden konuşaraktan. Ben orta yolu bulmaya her zaman çalışıyorum. Gel oğlum şöyle yapalım veya gel tamam sen daha akıllısın gibisine falan. Ondan iletişime geçerek de. Yoksa her zaman onun dediğini yaparsak bu da bir çözüm değil. O zaman diyor ki anne baba zaten benim istediğimi yapacak. Ben onları kafaya aldım. İstediğim şekilde ben onları elimde oynatırım gibisine. Çünkü çok uyanıklar. Bu dediğim gibi burada çok çok önemli iletişime geçmek. Şu an iletişime geçtim. İkisi de gördüğünüz gibi. İkisi de oturdu. Daha demin görüntülerde görüldüğü gibi nasıl kavga ediyorlardı. Şimdi de gül gibi. Hiç sıkıntı yok. Bakın.
Evet. Esila arkadan itiyor. Annesi çekiyor. Sefa da ah gel keyfim gel Sefa. Sefa. Ah gel keyfim gel. Ah. Eve doğru gidiyoruz. Sefa dediğim gibi burada. Keyfin yerinde mi? Keyifli misin? Çak. Aferin. Evet. Şimdi arabamızın yanına geldik. Gördüğünüz gibi Esila çekiyor. Bu kız da yorulmak bilmiyor <laughs> abisi gibi.
Evet.
Arabaya geldik. Şimdi bakalım. Eğer ki çocuklar da durursa bir şeyler yemeye gideceğiz. Orayı da çekeceğim. Sefa yemekte bize eşlik edecek mi etmeyecek mi? Onu da merakla bekliyoruz. Evet, şimdi Sefa ile birlikte geldik. Gel Sefa. Bakalım ne yemek varmış. Seçelim beraber. Tamam. Dur bakalım. Ne yaptın Sefa? Konuş. Konuş kendin. Buraya konuş. Konuş. Evet, yemek yemeye geldik de. Yemek yemeye geldik de.
Yemek yemeye geldik.
Dur bakalım. Yemek yemeye geldik. Evet, dur. Ha. O. Ha.
Bu da Esila'nın.
Evet. Şu. Evet. Tamam, geliyoruz.
Erkinden de.
Evet, bizim yemeklerimiz biz yedik. Maalesef siparişte bir sıkıntı olmuş.
Ben ikisini içeceğim anne.
O yüzden biz buraya ilk defa geldiğimiz için Sefa halen bekliyor pizzasını, sucuklu.
Anne bak.
Ama çok sabırla bekledi bizi. Gerçekten helal olsun. Bu kadarını ben bile beklemezdim. Şu an baktığınız zaman halen bekliyor. Bakın bizim yemeklerimiz geldi. Ve biz bitirdik bile. Sefa halen bekliyor. Maşallah ne diyeyim. Gerçekten maşallah.
Çocuksun bitsem bingo.
Evet. Al bakalım. Al. Tutabilir misin kendin?
Evet.
Hadi gel. Al bakayım.
Yummy yummy.
Dikkat. Dikkat ha. Evet.
Ve sabırla da soğumasını bekliyor. Aferin.
Evet.
Evet. Şöyle ayıralım.
Hadi ben çekeyim mi?
Ayıralım.
Ben çekeyim.
Heh. Böyle.
Beraber çekelim mi? Gel.
Heh. Böyle ayıralım. Heh. Ondan mı başlayacaksın? Tamam, şöyle tut bakayım.
Bir saniye anneciğim.
Tut.
Tamam, sen çektin şimdi ben saya.
Isıt, yavaş dur. Aferin. Durun. Evet, biraz sıcak olabilir. Heh.
Anne ben çekmek istiyorum.
Dur. Heh. Heh. Evet.
Anne ben de çekmek istiyorum.
Evet. Değil mi Sefa? Güzel değil mi? Afiyet olsun.
Tamam.
Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi afiyetle Sefa yiyor pizzasını. Pizza da çok güzel gözüküyor.
Sana biraz daha köfte vereyim mi?
Evet Sefa, gördüğünüz gibi koskocaman pideden sadece 3 tane 4 tane pidesi kaldı. Aferin oğluma, afiyetle yedi. Evet, bu da bizim için çok iyi bir gün oldu. Gerçekten. Gittik, gezdik, sonra da karar verdik yemek yiyelim. Dedik Sefa acaba ne yapar? Ama hiç sıkıntısız yemeğini de bekledi. Sabırla, hatta bizim yemekler önce geldi, Sefa'nınki sonra geldi ama sabırla bekledi. O çok çok iyi, sabırla beklemesi. Bunu öğrenmesi gerçekten çok çok iyi. Her videoyu bitiriyoruz. Hepinize yeni bir videoda görüşmek dileğiyle hepinize bay bay ediyorum. Sefa sen de bay bay et.
Bye bye.
Bay bay. Sefa afiyetle pidesini de yedi. Bay bay. Bir videoda görüşmek üzere de. Başka bir videoda.
Başka bir tane.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.